Arkadaşlar herkese merhabalar. Şöyle sabah sabah dedim bir video alayım hemen aracı. Burada malum sisli hava ama dedim bir yıkamaya götüreyim. Hemen şöyle hızlı bir yıkayayım dedim. Üzerine kir pas gitsin diye. Yani şu an iyi oldu. Ama hava soğuk. Eksi bir derece falan gösteriyordu. Yani iyi mi yaptık kötü mü yaptık bilemedim ama sabah sabah dedim gidince hiç sırada olmadan, çünkü bugün pazar günü. Şöyle güzel bir üzerinden geçeyim hemen hızlı hızlı. Ama iyi oldu. Hem şimdi biraz parladı hem de üzerinde kir gitmiş oldu. Ben beğeniyorum yani bu şekilde olmasını. Ya çevre kirliliğin kusuruna bakmayın. Çünkü burası önceki videolarımda söylüyordum hep. Bilmiyorum izleyenler olmuştur olmamıştır. Arkadaşlar burası yeni inşaat bölgesi bizim. Yani illaki burada böyle tabiri caizse pislikler olabiliyor. Aracın içi de bu şekilde oldu. Yani Bayon aracımız böyle. Hemen hızlı şöyle bir göstereyim dedim. iki bin yirmi üç yılında sizler de takip ediyorsunuzdur. Fiyatlar uçtu. Malum. Bundan sonra neler olur bilmiyorum. Bakın şöyle göstereyim, aracın üstünde buzlanma olmuş mesela. Bu da bizim burada bir komşumuzun aracı. Yani bu iş nereye kadar böyle gider bilmiyorum. Umarım yani fiyatlar çok fazla yükselmez. Herkes daha rahat bir şekilde, e, araç sahibi olur. Çünkü gerçekten aşırı derecede yükseliyor. Yani hiç memnuniyet verici bir durum değil. Umuyorum daha böyle alım gücünün yüksek olduğu günler görürüz. Bu da böyle kısa bir video olsun arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Takip edenlere tekrardan çok teşekkür ederim. E, abone sayımız artıyor. Ama benim, e, burada böyle bir işte araç tanıtımdan ziyade günlük işte sahip olduğumuz arabaların, e, çekip işte yolculuklar vesaire gibi durumları anlatmak. Daha yeni, daha böyle günlük vlog şeklindeki videolarımızda da görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.